Başlatayım mı?
Hadi başlat bakalım.
Atıyor.
Tamam.
Şu at oraya doğru.
Nasıl eğildin?
C.
C.
Fıçı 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 de. Fıçı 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 de.
Fıçı fıçı fıçı. Getirmiyor.
Oğlum bence buraya fare gelmiyor. Buraya kadın geliyor buna ya. Tamam bir gidelim bakalım.
Ah!
Iiii.
Niye ıy?
Oh kokoreç.
Oyun zaten kolay bir oyun.
Şömineye mi gidelim?
Dur bakayım, kordu çekilsene bir.
<laughs> Kendime adıyorum.
<laughs> Gerizekalı.
Selamun aleyküm.
Aa aşağıda aşağıda.
Ah! Oğlum beni yapıştı bu sefer lan.
Yukarı gel. Abi dümdüz gel. Abi dümdüz gel.
Arkadaşlar.
Abi dümdüz gel.
Bize geliyor. Abi bize doğru gel.
Gel <laughs> gel gel gel. Abi gel yukarı yukarı.
Koş koş.
Yukarı yukarı gel yukarı gel.
Buraya geliyor.
Sola dön.
<laughs> Buradan buradan.
Sola döndüm. Gel gel gel.
Ne son lan?
Gel buraya.
Oğlum çıkmaz.
Aa, çıkma gel.
Çıkmaz burası.
Ne olur gelme.
Çıkmaz.
Ne olur buraya gelme.
Işıkları kapat, ışıkları kapat, ışıkları kapat.
Bu ne demek ya? Gelirse göremeyeceğiz.
Işıkları kapat. Ses kas.
Abi tekerlekli sandalyede bir şeyler gidiyor.
Onlara sağ tıklayıp yakman lazım. Gelmez buraya, gelmez.
Yalvarırım beni alın. Ne olur beni alın.
Işıkları kapat, ışıkları kapat.
Beni alın.
Bir ses duyuyorum.
Aga bir şey diyeyim mi?
Işıkları kapat.
Fulya abla bu kadar korktuysa yarrağı yedik bak. Geçen oyun tepki vermemişti.
Evet, koridorda sıkıştırdık.
Kaçarken eğlenceli olmaz mı?
Ananı sikeyim.
Aslında eğlenceli olurmuş. <gasps>
<laughs> Ya Tukan.
Kaç kaç kaç.
Abi sıkıştım.
Tukan.
En arkada yine ben varım.
Çık çık.
Kordi görüşürüz.
Gelmiyor gelmiyor gelmiyor. O buraya inmiyor demek ki.
Ben...
O buraya inmiyor inmiyor.
Ha korkuyor demek.
Gelin gelin.
Bu arada kadını görmedim bile amına koyayım. Sesini duyup kaçtım.
<laughs> Nasıl görmedin abi? Ben de gördüm.
Görmedim, sadece sesini duydum. <laughs> Oğlum sen kadına gözüksen korkar senden, bak şerefsizim diyorum.
Gidiyorum.
Bu azmış durumda.
Gitmem, gitmem, gitmem.
Işıkları kapat, ışıkları kapat. Ay!
Bok gelmiyor bana, bok
Işıkları kapat, ışıkları.
Ben yıkıldım.
gelmiyor.
Ben yıkıldım. Ben yıkıldım. Ben yıkıldım. Ben yıkıldım. Ben yıkıldım. Ben yıkıldım.
Aa! Hayır kayboldum.
Tukan, Tukan gelmiyor.
Kaç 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 kaç.
Tukan arkamızda mı?
Bana geliyordu.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Tam biz evdeyiz.
<laughs> Kaç kaç dur. Ah dur, fare bulalım, fare bulalım. Onun şey.
O yukarıda mı?
Selamun aleyküm.
Ahmet git. Ay ananı sikeyim burada.
Abi buradayım buradayım buradayım.
Dur, diğer taraftan döneceğiz. Diğer taraftan gel gel. Ah!
Anlamadım ya.
Ha, dur.
<gasps> Abi altıma sıçtım ya. Sikerim böyle oyunu ha.
Böyle bir geliş yok ama ya. Bir yerleri bilelim. Bu neydi?
Bu koğuş işte ya.
Ya nasıl açıyorsunuz anahtarla?
Ya E. Hayda Fulya ya.
Abi.
<laughs> Yemek var mı elinde?
Harbiden bu muymuş?
Var.
Dur bakalım. Fare gördün mü hiç?
Tamam, fuse'u aldım ben. Ne olur olmaz fuse aldım.
Kordi sen neredesin oğlum?
Hayır, burası ilk başladığım ananı.
Abi ben kıpırdayamıyorum. Çıkarsam karşılaşacağız diye çok korkuyorum.
Yak onu yak. Sağ tıkla. Sağ tıkla ona ha. Erit onu.
Ver.
Kordi şu an sakin sakin gelmez sana.
Kanka yolda karşılaşacağız.
Anahtar var. Anahtar al. Anahtar al.
Siz bak fareyi getirin buradan beraber ayrılırız.
Da.
Ne anahtarı o?
Buraya.
Bilmiyorum. Bırak.
Fuse'u koydum girişe.
Kordi'nin gelişe bak
Alırım onu.
Kurdu girişi.
amına koyayım. Kordi'nin gelişe bak. <laughs> Kardeş bir altına sıçmış gibisin.
Bırakmış olabilirim. Oh.
Tam neredeydi o gardiyan?
Tamam. Gardiyan
Üst katta.
Yukarıdaydı.
üst kata çıkacağız
Bir üst
Üst katta.
şimdi.
kat.
Hadi bismillah.
Ben önümde. Siz neredesiniz?
Aa, arkada arkada. Yukarı koş. Dümdüz beni takip edin.
Aa, Kordi arkana bak, Kordi arkana bak.
Beni takip et.
Yalan söylemeyin bana.
<laughs> Yemin ediyorum arkana bak.
Gel gel gel. Gel. Yemek alın, yemek alın.
Lan tam önümde. Tam önümdeymiş
Yemek var.
Var var.
benim.
Burada da fuse var. Anız.
Ne oldu lan?
Yere düştü orada.
Şey ve ben geliyorum.
Aa fare.
Gel lan buraya.
Attım yemeği.
Ne oldu?
Fulya abla.
Burada anahtar çıktı mı?
Fulya abla gel. Ananı.
Azdı azdı. Gir gir içeri gir içeri gir. İçeri gir.
Ablacığım ne olur be.
Sessiz.
Açar bu kapıyı. Açar açar. Bunu
Nasıl açar?
Açmaz açmaz.
Öyle bir şey yeteneğim var onun.
düzeltmişlerdir.
Sanki geliyor gibi ya.
Yok canım kapıyı açamaz ya.
Açmaz açmaz.
Tukan abi.
Efendim.
Evine ghost gelmiş de belli etmemeye çalışıyormuşsun gibi düşün.
<laughs> O zaman sürünmem lazım.
<laughs> Parmak uçlarında.
Işık ananı sikeyim geldi.
Ananı sikeyim. Dur dur dur, şaşırdı o, şaşırdı, mala bağladı.
Işığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapatın.
Işığı kapat, ışığı kapat.
Benden korktu lan. <laughs>
Kapıyı kapadım. Kapıyı kapadım. Gelemez daha.
Işığı kapat.
Arada bir açıp kapatıyorum ben görmek için.
Ne göreceğim Tukan.
Oğlum Mert daha korkunç, kırmızı kırmızı ya, siktir git lan. Aa!
Hayır.
Beni götürüyor.
Kimi götürdü?
Kimi yakaladı?
Tukan abiyle Kordi'ye bak amına koyayım.
Kardeşim.
Kim?
Fulya ablayı aldım. Fulya ablayı aldım.
Abi.
Kaç kaç kaç.
Abi.
Kaç Fulya ablayı sikledim. Fareyi yakak amına koyayım.
Ya. Hayattaki şansım ya.
Dur dur. Şimdi durun. Durun abi. Ben yemeği bırakıyorum. Gelin çıkalım yukarı delikanlı gibi.
Tamam, bu füzlerimiz sağlam değil mi?
Aynen öyle, hadi.
Bunlar sağlam füzler.
İki tane sağlam fuse'umuz var burada, unutmayın.
Tamam. Yemek eksik.
Kaç tane fare yaktık? 5 tane mi?
4 tane yaktık.
Oğlum galiba kaçırdım ucundan. Kaç tane yaktık? 4 mü?
4, 4.
4 oldu abi daha.
5 değil mi ya?
4 4 hayır 4.
4.
Ya çıkalım amına koyayım. Nerededir o kim bilir ya.
Oyun ya abi, abartmayın.
Bundan başka...
Aynen.
Tamam neyse.
Tukan daha yakalanmadığı için.
Bak hiç ses çıkarmadan kaçıyor.
Lan insan bir der ki kaçın der.
Yapmayın ya, yapmayın.
İnsan info verir be. Hemen herkes geriye koştu, ne olduğunu anlamadım ya.
Amına koyayım.
Hadi devam.
Ben niye ortada kaldım bok gibi?
Hadi delikanlı olun ya.
Aynen sen önden hadi. Keşke açsaydın ha. Devam Tuğkan devam. Çık çık çık.
Ananı sikeyim. Kaç.
<laughs> Çok korkuyorum.
Kaç kaç.
Arkada mı?
Hey, gelmiyor gelmiyor.
Gelmiyor buraya, gelmiyor,
İnfo verin ya.
Gelse ses gelir.
gelmiyor, gelmiyor.
Gelse ses gelir.
Bekliyor, bekliyor. Amına kodum bekliyor diyorum.
Ya beni takip edin, beni takip edin.
Beni takip edin Yasin.
Yeter be.
Neredesin abi sen?
Koş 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 koş.
Abi. Kordi bunlar gitti.
<laughs> Kardeşim beni bırakma.
Sen geliyor musun?
Ne olur beni bırakma Mert.
Fulya arkama bak.
Arkanda yok, arkandan şey geliyor.
Mert.
Tuğkan, Tuğkan, Tuğkan ya.
Mert buralarda.
Arkama bak deyip beni de...
Mert buralarda.
Nasıl ya?
Aa, yak şunu. Koş.
Gürbey abi yazmış. Gürbey abi kim lan? Ha Gürbey mi yazmış?
<laughs> Abi.
Sinirlendi. Kapıyı kapat abi.
Kapat.
Açar mısınız? Açar mısınız?
Aa!
Abi götürüyor, Kordi'yi götürüyor bak bak. Fare sesi duyuyorum.
Ay, odaya girdi. Odaya girdi. Odaya girdi.
Bir şey olmaz.
Bana doğru geliyor. Ben bir daha yüzü görmek istemiyorum.
Kordi'ye geldi. Kordi kaç, çarpıldı o, çarpıldı.
Kaçamam. Kaçamam.
Kordi kaç lan, kaç, gerizekalı.
Kordi kaçsana Kordi.
Çok kötü bir şey bu, çok kötü.
Salak, kaçsaydın yarım saat önce gelmiştin yanımıza ya.
Kaçamazdım. Önümdeydi. Köşede sıkıştım. Önümdeydi. Nereye adım atsam yerdi beni orada.
Attım yerlere ama.
Biz bu katın her yerine gittik abla ya.
Ha.
Ama açamadığımız kapılar vardı yine de ya.
Yukarı çıkacağız, gelin.
Selamun aleyküm.
Sikerim bak.
Kaç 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 geliyor.
Nereye
Kaçma işte şimdi bak.
Yedi mi?
kaçıyorsunuz? Aldı
Fulya
Yedi mi Fulya
götürdü
abla bak.
ablayı?
beni gene ya.
Kordi biri yakalandıktan sonra saldırmıyor, saldırmıyor şu an.
La bu kadın.
<laughs> Salak çocuk ya bu kadın diyor.
Oh! Kantin. Siktirin git lan. Buldum buldum yolu buldum.
Kantin nerede?
Kantin.
Abi beni almanız lazım ama neredesin?
Bir dakika bir dakika sakin olun. Kantin anahtarı birimizde var mı?
Ben de.
Var.
Tamam kantini buldum.
Ben de. Beni alın götür.
Işık yakıyorum size bak.
Gel benimle gerizekalı be.
Bak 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 bak.
Nasıl sabit duruyor kadını görünce amına koyayım.
Aç burayı.
Açtım açtım açtım.
Yemeğim yok. Yemeğim yok, dur.
Var var Tuğkan'da.
Korktum.
Oh!
Ya
Ananı sikeyim.
ya kim yakaladı? Kim yakaladı? Ben Tuğkan'ı yakalar diye söylememiştim.
Arkadaşlar böyle takım olmayacaksak, info vermeyeceksek niye oynuyoruz?
Oğlum ne infosu? Dilimiz tutuluyor.
Hadi oradan ya, susuyorsunuz biz yakalanalım diye.
Bana bakıyor, bana bakıyor. O kankisiyim ya ben onun.
Abi görmeniz lazım ya.
Gel gel. Tam arkanızdaki oda. Tam arkanızdaki oda.
Nasıl arkamızdaki oda?
Kordi burada, burada işte, burada, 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 burada.
Orada da vardır.
Kaçıyor, kaçıyor, delikten kaçıyor.
Attım, attım.
Lan koş, fareye at, fareye at.
Al.
Tamam geliyor geliyor.
Aldınız mı?
Şimdi hemen aşağı koşmamız lazım. Koy abi, Tukan abi koy.
Koydunuz mu?
<laughs> Kaçın amına koyayım, ışınlanır o buraya.
Tamam, bok yedik. Abi.
Burada medkit var, medkit. Burada ölebilirsiniz.
3 tane 3.
Burada ölebilirsiniz, medkit var.
Dur oğlum belki daha gelmemiştir ya. Bacaklarının arasında çükümü sıkıştırıyorum işememek için. <laughs>
Benim sıkıştırabileceğim bir şey kalmadı geriye. <laughs>
Tamam bak burada fuse var.
Dev gibi çukur oluşmuş değil mi Kordi'nin bacağında? <laughs>
Korkudan içine kaçtım.
Ne yapıyorsunuz ya? Geldi.
Geldi.
Geldi, Allah belamı versin geldi. Tuğkan al, ne olur Tuğkan al bu sefer.
Allah aşkına beni alma artık. Gözünün yağını yiyeyim, beni alma artık.
Ben de içinize giriyorum.
Arkamı döndüm ben.
Abla arkanı dönsen ne olacak? Alırsa zaten patlıyorsun. <laughs>
Gelmedi gelmedi, burada değil o.
Gelmedi gelmedi. Mert fırla.
Bakayım mı?
Bak bak ben de geliyorum arkandayım.
Aldı kim
Aldı Mert aldı. Mert aldı.
Mert'cim ben geliyorum canım sana.
Medkit alın buradan, medkit alın. <laughs>
Aldım aldım.
Al, al. Yak arkandakini yak.
Yakıyorum, yakıyorum, yakıyorum.
Full abla ya.
Selamın aleyküm.
Onun.
Onu siktiğimin karı.
Lan korkudan havladım az önce.
Fule. Al. <laughs> Fuleyi kaldır, fuleyi kaldır. <laughs> Korkudan havladım ne amına koyayım.
Nerede?
Medkit ver amına koyayım, medkit yok. Üst katta varmış.
Neredesiniz? Kayboldum. Yine kayboldum.
Hayır hayır, beni yakıyor.
Tamam korkma korkma korkma.
Tamam.
Yanındayım Fulya abla, yanındayım.
Yanımda mısın?
<laughs> Nerede? Tukan abi medkit söyle çabuk.
Tam yaratığın olduğu yerde medkit var. Üsttekine gidiyorum. Yukarı çıkıyor Fulya kaç.
Yaratık.
Medkit yanında duruyorum ben artık.
Ben de gitti. <laughs>
Medkit yanındayım. Fulya.
Tamam gel abla benimle.
Fare buraya geri girdi.
Abi inliyor bu, inliyor.
Bak birinize geliyor hayvan gibi, Naruto gibi koşuyor. Ciddi bir kolları arkaya attı, yardırıyor.
Ya siktir.
Oh.
Yemek aldım.
Yemek ben de aldım.
Yemek aldım.
Medkit de var burada.
Abi medkit'le birini kaldıralım yoksa yenileceğiz şu an.
Tamam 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 hallediyorum.
Birini kaldır.
Ben bir medkit...
Ne almamızı... Gittin mi? Gittin mi?
Gel gel gitmemiz lazım.
Gitmeyelim. Hayır gitmeyelim. Gitmeyelim. Gitmeyelim.
Gitmemiz lazım, gitmemiz lazım.
Aa!
Onu sikeyim koş.
Yürü yürü.
Abi. Abi önümden Mert'i aldı götürdü.
Fareyi al.
Tamam orta katta bende fare vardı.
Alamıyorum fareyi.
Sikeyim nerede?
Gel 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 gel.
Oğlum gidemiyorum.
Gel gel gel.
Katta üst katta sol.
Ne oluyor?
<laughs> Yarra yedik arkadaşlar.
Abi öldük. Takıldım bir yere.
Tuğkan da mı gitti?
Gittim.
Bak ben dedim size en baştan çoklu çoklu yap. Aha.
Oha.
Aa, fareye gidiyor.
Ya sattım gibi oldu ama takıldı. Yani göremedim.
Hayır hepimiz ölüydük ki.
Hayır hayır tekerlekli sandalyedekilere takıldım. Birini yaktım, diğeri de varmış. O görünmüyordu.